Neyin bedelini ödersen o senin kıymetlin olur. İlişkilerde de böyle. Karşındaki senin bedelini öderse sen kıymetli olmaya başlıyorsun. Bu tipler de şöyledir. Seni arar, sen koşturursun, yardım ister, yardım eder. O gider, onu aramayan, sormayan, ona ilgi göstermeyen insanların peşinde koşar. Lan seninle çay içer, onunla gider şampanya patlatır. Seninle Yenikapı sahilde işte kayalıklarda oturur çekirdek çitlerken ne kadar dostuz, samimiyiz bak işte filan der. Ona gider tekne kiralar, orada şampanya patlatır. Her aradığında yanındasın, yardım ister koşturursun. Bedelini ödemediği için kıymetini bilmiyor. Bir de bu tipler o tiplere gelir sana şikayet eder. Biliyor musun o şöyle böyle. Lan bana şikayet ediyorsun da gidiyorsun ona koşturuyorsun, onun peşindesin. Bazı ilişkilerde politik olacaksın. Bu hayatta sürekli iyi olmak, doğal olmak, dürüst olmak olmuyor. Gerçekten olmuyor. Özünüzde o doğallığı koruyun ama bu tip insanlara, kıymet bilmeyenlere karşı politik davranmak zorundasın. Unutma. Bedelini öderse kıymetini bilir. O bedeli ödeteceksin. Kolay kolay sana ulaşamayacak. Bu kadar basit.